Hayalimi gerçekleştiriyorum. E sporcu oluyorum on altıncı gün. Bugün Aimbot Training haritasında One Tap olarak başladım. Tapping antrenmanıyla başladım. Ondan sonrasında takip antrenmanı yaptım ve double flick, flicking olarak devam ettim. Aimbot Training'den çıktıktan sonra Aimbot Recoil map'ine geçtim. A K, M dört A bir ve M dört A dördün spreylerine çalıştım yirmi dakika kadar. Onu bitirdikten sonra Inferno haritasında kendimi kötü hissettiğim, crosshair placement'ımı iyi hissetmediğim bir haritada prefire çalıştım. Inferno haritasında prefire'ımı yaptıktan sonra buradan D M'ye geçeceğim. D M'de bugün çok kötü bir gün geçirdiğimi söyleyebilirim. Yani genel olarak uyandığımdan beri kendimi kötü hissediyorum ve aim'ime yansıdığını düşünüyorum. Biraz ara vereceğim bugün. Bir saat kadar biraz daha fazladan dinleneceğim. Ondan sonra tekrardan Faceit'te oynamaya başlayacağım. D M'de sadece vurduğum anları koydum. Çünkü cidden çok kötü oynuyordum bugün. on yedinci günde veya diğer günlerde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay.